Bu sessizlik kimseyi kurtarmayacak. Vatanı korumak, çocukları korumakla başlar. Biz maalesef koruyamadık. Memleketin kim bilir hangi köşesinde yine sesler yükselecek. Feryatlar, ağıtlar. Sonrası yine bir avuç toprak. En sonunda da unutacağız. Leyla gibi, narin bir fidan gibi, Gülistan gibi unutulacak. Sonrası yine karanlık. Ama o soru hala cevaplanamamış olacak. Katil kim? Boşuna sormayın, bilmiyorum. Bu nasıl memleket? Yakama yapışıp bağıra çağıra sorun. Bu nasıl karanlık diye. Oturup size sabaha kadar anlatayım. Ama bana katil kim diye sormayın. Çünkü onu biz hariç herkes biliyor.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.